Bu videoda dünyanın en fazla izlenen shortslarına bakacağız. Öncesinde kanala abone olmayı unutma. İlk video yüz yetmiş bir milyon izlenmiş. Abla yemek yerken çorabını çıkardı. Ne oluyor ya? <laughs> Ayağıyla çaldı yemeği. Abla ben ne izledim şu an? Bak Kabi Reis geldi. Eğer öyle oyalandırıyorsan <laughs> ayağını almana ne gerek var? Hemen bak adam oyalanıyor zaten. Bakmıyor ki, al çal oradan işte. Çok doğru söyledin Kabi Reis. Gerçekten <laughs> muhteşemsin. yüz yetmiş dört milyon izlenmiş. Efsane bir parkur. Yalnız ortama bakar mısınız? Abi ne kadar yüksek burası. Nereye ya? Bura, buraya nasıl çıktınız? Şuna bak. Şu an ben video izlerken düştüm. Gerçekten yani kaydırak falan var. Abi oradan bir düşsen, bir yuvarlanmaya başlasan gitti. <laughs> Gerçekten sıkıntıya girersin. Ta başka kıtaya kadar düşersin. Abi nereden geldin? Köpüklü möpüklü. Ha bu insan yıkama. <laughs> Oto yıkama gibi insan yıkama. Bence çok mantıklı. Yani keşke şöyle bir sistem olsa da iki dakikada duştan çıksak ya. Abi duşa giriyoruz, yarım saat oyalanıyoruz. Bak yürüye yürüye geçiyorum. Oh, köpüklerimi şimdi temizledi su tabancaları. Ne kadar güzel. Bence çok eğlenceli yani. Sonunda bir de kıyafetlerimi giydir. Hadi bakayım. Oh, kurula beni güzelce. Oh, bak kurudum şu an. Her yerden saç kurutma makinesi geliyor. Oh abi de kıyafetlerimi de giydirin bana. Tertemiz. İki adımda hazırım ben. yüz doksan iki milyon izlenmiş. Kelebeği niye yakaladın ya? Abi salar mısın kelebeği? Ha bu video gerçek değil herhalde. Ha bir kelebek daha. Ha bu video tamam, render video. Bir kelebek daha. Kelebeğin ailesi geldi, kaç. <laughs> Şu an seni çevirecekler, kaç. Kelebeği sal. Abi şu an adamı uçuruyorlar. <laughs> Böyle bir şey acaba şunu düşünüyorum. Bir insanı uçurmak için kaç kelebek lazım? Kaç tane kelebek bir insanı uçurabilir? Herhalde bir on milyar tane falan desek belki uçurur. yüz doksan dokuz milyon izlenmiş. Sünger Bob evi değil mi ya o? Böyle bir akvaryum mu? Abi çok güzel olur ya. Oo ne güzel oldu. Işıklar falan. Bak Sünger Bob'lu ortam. Harika ya, şuna bak. iki yüz milyon izlenmiş. Kolayı döktü oraya. Lekeleriyle acaba çizim mi yapacak? Herhalde öyle bir şey, tamam. Oraya çıkardığı lekelerle bir şeyler çizecek şu an. Lekelerin dışını çizdi. Sınırları belirledi. Acaba ne çıkabilir ki ya? Ya şu an aklıma hiçbir şey gelmiyor. Hiçbir şey çıkamaz buradan. Şu an Minecraft'ta şey görüyorum. Portal görüyorum bir tane. Vay. Yalnız bir şey diyeceğim. Bak farklılaştı. Kuş falan geldi abi, bu ne? Ben Minecraft portalı görüyorum. Adam ne görüyor? Sırada iki yüz on yedi milyon izlenmiş. Bu makyaj videosu. Oy bu ne? Bu hangi karakter ya? Abi adama bütün vücut makyaj yapıyorlar şu an. Yapıştırıyorlar. Ne çıkacak ya? Left four Dead'deki zombiler gibi. Adam sıkıldı şu an. Bak ben izlerken yoruldum.
İlginç, bu hangi karakter? Ben bunu tanıyorum da böyle bir tanımıyorum da <laughs> gibi yani. Bu ne böyle? Çok gerçekçi oldu ya. Bayağı saatler sürdü. on gün sürdü abi. Bunu adam oynayacak, bir de kaç saatte temizlenecek bu. Bak adam kahvesini içti, yemeğini yedi. Vay, yalnız çıkan video bu mu? Uy. iki yüz otuz dokuz milyon iShowSpeed Ronaldo ile buluşması değil mi ya bu? Geliyor. Geliyor, Goat geliyor. <laughs> Sü!
Tous les supporters. Et ça,
<laughs> Abi adam Ronaldo ile tanıştı ya. <laughs> Ya siz Ronaldo ile tanışsanız ne yapardınız? Az bile sevindi bence. Şu an var ya çıldırdı bak. Onun yerinde olmayı çok isterdim. Hemen hemen al <laughs> bir imza at. Ne olur bir tane imza at. iki yüz elli beş milyon niye izlendi? Bir tane havuz var. Borular gidiyor gidiyor. Ha, oradan bağlantı, tamam. Doldurun abi havuzu. Havuz doluyor şu an. Biraz zor dolar. Yalnız üç güne falan dolar. Oo, buz havuzu yapacak herhalde. Çok istemişimdir ya. Şöyle bir buz küplü havuzum olsa da girsem böyle, hani o Instagram'da var ya, giriyorlar böyle vücutları dinçleşiyor falan. Keşke benim de olsa da yatağa nereden geldi ya konu? Ha anladım. Yatak şakası. Abi yatma. Yatma. Aa! <laughs> Dondu. <laughs> Şu an şok havuzu oldu. Dondu. Arkadaşlarınıza böyle şaka yapmayın. Çok teferruatlı. Yani bana üstüne para verseler şöyle uğraşmam ben bununla. iki yüz yetmiş yedi milyon kişi bir buz parçasının yolculuğunu izlemiş. Abla aldı oradan buzu. <laughs> Hala götürüyor abla, yenmez öyle. Onda bir sürü bakteri vardır. Tamam, nereye götürüyorsun? Biraz eksildi. Eridi mi yoksa yedin mi? İki tane seçenek var. Ee? Abi niye böyle bir şey ya? <laughs> Elinde buzla gidiyor. Erimesin diye de poşete koymuş. Yalnız eriyor şu an. Hala erimedi. Siz bayağı şehir değiştirdiniz ya. Bayağı çöle geldi şu an. iki yüz doksan sekiz milyon izlenmiş. O laptopun kamerasını kapattığınızda aslında ne oluyor? <laughs> F B I ajanı şu an <laughs> seni izleyemiyor. <laughs> Peki laptopunuzda kamera kapalı mı? Hemen yorumlara yazın. Bence çoğu kişinin kapalıdır ya. Aa, lanet olsun artık izleyemiyorum seni diye çıldırdı. Bende laptop yok ama laptopum olduğu zamanlarda kapatmıyordum. Şeyi düşünüyordum. Ya işleri güçleri yok, beni mi izleyecekler? Hala öyle düşünüyorum. üç yüz bir milyon izlenmiş. Vay, oyuncak arabayla hareketlere bak sen. Bende de var mesela oyuncak araba, ben süremiyorum. dört yüz otuz bir milyon. Bunu izledim ya. Abi çok güzel bir tarif. Bakın ekmek araları. Oraya çikolata marshmallow, çikolata marshmallow, çikolata marshmallow. Evet, ekmekler rondoya gidiyor. Bzzz. Çok güzel ya. Bu adamın bu yemek shortsları var ya, kesinlikle acıkma garantili. Oh, bir de kızartıyor. Hiç hayatımda kızarmış çikolata yemedim biliyor musunuz? Bu kadar derin kızartılmış. Yalnız çok güzel bir şeye benziyor. Ay.
Nasıl acıktım. dört yüz elli iki milyon izlenmiş uçan köpek. Gerçekten bu köpek uçuyor ya. <laughs> Bunun cinsi ne? Böyle Alman kurdu gibi de farklı gibi de. Yalnız bayağı uçuyor bu. Abi bizim şeker yerden kalkamıyor daha ya. Bütün gün koltukta <laughs> yatıyor. Köpekler uçuyorlar. Bunu nasıl eğittiyseniz abi lütfen bizim şekeri de eğitin ya. <laughs> Yerinden zor kaldırıyoruz. Arabaya atlayamıyor. Şuna bak, hayvan düz duvara tırmandı. dört yüz yetmiş milyon izlenmiş. Trick shot. yedi saatte yapmışlar bunu. yedi saat boyunca nasıl uğraştınız abi? kırk beş dakika. Bak şanslı olunca hemen oluyor. otuz beş saat mi? Abi sıkılmadan otuz beş saat boyunca kart atmış ya. <laughs> iki saat. Ben yarım saat bile uğraşamazdım bununla. Çok sıkılırım. First try mı? İlkte. Gerçekten inanmıyorum bak. altı saat. altı saat boyunca o atmış, o dart atmış. O bir dakika. bir dakikada bunu nasıl yaptın ya? beş saat. Abi bu daha kolay mesela. Nasıl beş saat? beş yüz yirmi dört milyon. Ne bu? Ha, emojiler şeklinde kesilmiş kağıdın içinden geçme challenge. Ne kadar uzun bir challenge oldu ya. Basit. Tamam. Pikachu emoji. Tamam, bu da basit. Pikachu kıyafetiyle zor ama. <laughs> Onu da yapamazsın. El işareti. Abi bu böyle işaret mi yoksa çak işareti mi? Ben bunu hiç anlamadım ya. Bu da şeftaliden geçilir ya. Bu basit. Bunlar çok basit. Kocaman yapmışsınız çünkü. Kesin geçersin. Uzun insan dertlerime. Abinin boyu ne uzunmuş ya. <laughs> Tavana değiyor. Şimdi şunu düşünüyorum. Acaba gittiği yerler mi küçük? Abi mi çok fazla uzun? Herhalde gittiği yerlerde biraz küçük olabilir. Yani bizim evin tavanına değmesi için bir insanın üç metre olması lazım. Biraz abartmış olabilirim ama en azından iki buçuk olması lazım. Sırada Zach King Reis var. altı yüz milyona yakın izlenmiş. Oo, vay, derste oynanmaz diyecektim. Ne ara kitaba geçti ya o. <laughs> Keşke şöyle bir teknoloji olsa da. Ha, kaldı. Geri gelmiyor. <laughs> yedi yüz milyon izlenmiş. Bu Survivor ödül oyunu değil mi? Açlık oyunları. <laughs> Eleme turu falan. Şu an kafam karıştı ya. Hangisini nereye alması lazım? Galiba dörtlü dörtlü böyle dizmesi gerekiyor. Abi çok hareket yaptın var ya, şu an kafam basmıyor benim. Neyi nereye götürmeye çalışıyorsun? E, bitmeyecek mi? yedi yüz milyon kişi de bunu beklemiş değil mi? Bitmeyecek mi diye. <laughs> Bitsin artık. Evet ha, sarılar oldu. Bir sarı daha var ama. Ha, kırmızıyı almaya çalışıyor. Abi gerçekten seni tebrik ediyorum. Ben izlerken beynim yandı. yedi yüz seksen milyon trick shot. Abi ben de mi trick shot videoları çeksem ya? Ama ben çok sabırsızım. Ben bunu çekemem, mümkün değil. Böyle her gittiği yere göre tava ayarlayacaksın da. Bizim evde tava yok zaten. Bu kadar tava bulamam yani. Bak her gittiği yeri öğrenip ona göre oraya bir tane tava koyuyorsunuz. Bir sonraki hareketi belirliyorsunuz. Artık bitmeyecek mi ya? Kaç tane? Yeter artık. Hadi tamam, bitiyor. Evet geliyor geliyor geliyor. Oh be. bir milyar izlenmiş. Bu çocuk bence kesinlikle izlenmeliydi zaten. <laughs> Ne güzel kaldırdı diye de gaza geldi. Kesinlikle dünyanın en güçlü çocuğu. bir nokta bir milyara yakın izlenmiş. Tamam güzel. Saç kesim. Peki niye bu kadar milyar izlendi ya bu video?
Yan kestin. Niye böyle yaptın? Güzel mi olacak acaba, kötü mü olacak? Abi saç ne ara kısaldı ya bu kadar? Abla geldi, bu kadar saç vardı, şu kadarcık saç kaldı. Yalnız bir şey diyeceğim, bu video niye bir milyar izlendi? Gayet normal küt bir saç kesimi yapıldı yani. Yine bir nokta bir milyar izlenmiş bu video. mister Beast'in bu Halloween'da dağıttığı hediyeler değil mi ya bu? <laughs> Minecraft kıyafeti gele gelmiş, ne güzel. Her gelene iPhone falan para dağıtıyordu ya herhalde o shorts <laughs> videosu. Abi bir tomar para verdin çocuğa ya. Abi diyor ki ben saklarım onu senin <laughs> yerine. Gelenlere şeker yerine iPhone. Ya biz de mi acaba o evin adresini alıp gitseydik? Fena mı olurdu, bir tane iPhone alır <laughs> gelirdik ya. Ve en son olarak bir nokta üç milyar izlenmiş herhalde YouTube'un en fazla izlenen shorts videosu. Abla gitti kıyafet değiştirdi. Herhalde bu sihirbazlık numaraları da böyle oluyor. Kıyafet içerisinde kıyafet hemen değiştiriyorlar falan. Abi bir nokta üç milyar ya. Zaten dünya yedi sekiz milyar. Her yedi sekiz kişiden birisi izlemiş. Evet gençler, bu videonun daha sonuna geldik. Dünyanın en fazla izlenen shorts videolarına baktık. Umarım bizim videolarda bir gün milyarlara doğru gider. Eğer videoyu izlerken eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde aramıza katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Abone olmayan kalmasın, herkesi bekliyoruz. Şimdi şu videoları izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.